Samsun'un Canik ilçesinde 5 yaşındaki çocuğunun gözü önünde eski eşini darp eden İbrahim Z, kasten adam öldürmeye teşebbüs ve mala zarar verme suçlarından 18 yıla kadar hapis cezası istemiyle bugün hakim karşısına çıktı. Zanlının tutukluk halinin devamına karar verilirken duruşma 11 Mayıs'a ertelendi. Duruşmanın ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan şiddet mağduru kadının avukatı, sanığın akla mantığa uymayan iftiralarda bulunduğunu söyledi.
9 ila 15 yıl arasında cezalandırılmasını istemiştiniz. Sanığın eyleminin tamamen adam öldürmeye teşebbüs olduğunu, aslında bizim müvekkilimizin öldüğünü sanarak bıraktığını, yoksa eğer ki ölmediğini anladığında bu eylemi tamamlayacağını beyan etti kendilerine. Mahkeme heyeti tutukluluğun devamına karar verdi. Bu süreçte tabii ki bize umut olan şey mahkeme heyetinin de bizim gördüklerimizi görmesi. Sanık tabii ki Türk Ceza Kanunu'nda olan tüm indirim hallerinden yararlanmak için akla mantığa uymayan iftiralarda, işte beyanlarda bulundu. Sanığın avukatı da aynı şekilde. Sanığın avukatı hatta duruşmada sanığın kendi müvekkilinin yani asabi bir kişilikte olduğunu da beyan etti. Biz de yani bu beyanın hükme esas alınması için uğraşacağız.
Şiddet mağduru kadınsa o çirkin savunmalarını görünce bir kere daha nefret ettim dedi.
İster istemez kötü oldum tabii ki ama bir kere daha o pişkin savunmalarını gördükçe yani bir kere daha nefret ettim ondan. Dimdik girdiğim gibi dimdik çıktım. Şükürler olsun. Rahatım yani, gayet rahatım. 11 Mayıs'ta da daha da mutlu bir şekilde, daha da dimdik bir şekilde çıkacağız inşallah burada. Evet, ameliyat yerime devam etti. Mahkemede ameliyatlı olduğumu bilmediğini söyledi. Ama aksine ben hastanede yatarken kardeşime hastaneye geçmiş olsun için geleceğini söyledi. Ama ben istemediğimi kardeşime, hayır geçmiş olsun bile istemiyorum dediğimi söylemiştim. Ama mahkemede ben ameliyatlı olduğunu bilmiyorum, kasıtlı olarak vurmadım dedi. Komple yani iftira, işte senaryolar üzerine kendini savunmaya çalıştı. Ama çok şükür adalet yani arkamda. Ben inanıyorum, güveniyorum hak ettiği cezayı alacağına.